Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ahir zamandayız dedik arkadaşlar. Ee, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bildirdiği alametleri sizlerle paylaşıyoruz ve küçük alametler tamamen bitti dedik. Bütün İslam alimleri, bütün Müslümanlar kabul ediyor ki küçük alametler tamamı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saydığı gerçekleşti arkadaşlar. Önümüzde on büyük alamet kaldı ve on büyük alametin başlaması bekleniyor dedik. Ve bu on büyük alametin içerisindeki bir alamet başladı dedik. dört beş gün önce daha Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerde tarif ettiği Hadremevt mevkii diye tarif ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Kızıldeniz'in Yemen'le Etiyopya'nın olduğu bölgeler. Hadremevt mevkii. Aden diye bir başka hadis-i şerifte. Aden olduğu yerde, Aden'in olduğu yerden bir e, ateş çıkacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve Yemen denizi diye geçiyor. Ve bu bölgelerden bir ateş içerisinde bulunduğumuz bu zamanda dört beş gün önce çıktı arkadaşlar. Etiyopya'da büyük bir dağ patladı ve dikkat edin, o dağın kıvılcımları, ateşleri ve külleri Yemen tarafına, Arap Yarımadası'na doğru savruldu. Bütün dünya bunu izledi. Hatta biz on ay önce video yapmıştık ve o bölgede bir yanardağın patlamasını bekliyoruz dedik. Bu patlarsa kıyametin on büyük alametinin ilki gerçekleşecek dedik. Ve bu vakit çok yakın görülüyor dedik. Aynen dediğimiz gibi de oldu Allah Teala'nın izniyle ve gerçekleşti arkadaşlar. Peki burada e, hadis-i şerifin devamında deniliyor ki Arap Yarımadası bu ateşten etkilenecek. Oraya ateş düşecek. Bu ateşten etkilenip insanlar orayı terk etmeye başlayacaklar. Sahabeler soruyorlar. Ey Allah'ın Resulü, peki biz o gün ne yapalım? Müslümanlar o gün ne yapsın? O bölgede yaşayan Müslümanlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki mahşer bölgesine doğru gitsinler. Mahşer bölgesi neresi? Kudüs, Mescid-i Aksa'nın olduğu bölge. Kıyamet koptu. İkinci sur üflendi. Tekrar diriliş başladı. Bütün insanlar nerede toplanacaklar? Beden olarak, fiziksel olarak diriltildi Allah Teala'nın izniyle. Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgede, merkez orası ve onun çevresi Şam bölgesinde. E, Kudüs'te insanlar toplanacaklar. Mahşer yeri orası arkadaşlar. Mahşer yeri orası. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki mahşer yerine doğru ilerleyin buyuruyor. Tam bu günlerin içerisindeyiz işte. O hadis-i şerifin tarif ettiği, tecelli ettiği günlerin içerisindeyiz arkadaşlar. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif ettiği Hadremevt mevkiinden o ateş çıktı. İşte bu ateş çıkınca peki Arap Yarımadası'na nasıl düşecek? Birincisi bu ateş orada hareketlendi. Ateş ortaya çıktı. Külleri Arap Yarımadası'na savruldu. Ve diğer hadis-i şeriflere baktığımız zaman yine takip eden kardeşlerimiz hatırlayacaklar. yedinci kraldan bahsediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Arapların başındaki yedinci kral, yani bugün Muhammed bin Selman'ın babası Selman bin Abdülaziz şu an seksen küsür yaşlarında hasta, Alzheimer olduğu anlatılıyor arkadaşlar. Yani akli dengesini kaybettiği anlatılıyor ve çok fazla ömrü yok. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki ondan sonra Arapların içerisine ateş düşecek. Araplar karışacak. Bir manası da bu. İşte buyuruyor bu hadis-i şerifte. Orada ateşin çıkması Arap Yarımadası'nda ateşin çıkması, yani kargaşanın çıkmasına sebep olacak buyuruyor. Şimdi bizi bu saatten sonra neler bekliyor? Sorduğunuz soru bu. Bu videoyu yapmamızın amacı o zaten. Çok soru geldi. Bundan önceki videomuz biliyorsunuz kıyametin ilk alameti başladı arkadaşlar dedik. Büyük alameti, on büyük alametinden birincisi başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birebir tarif ettiği yerde o volkanik dağ patladı. İlk etapta şunu sayalım. Daha sonra bizim tam önümüzde hangi olaylar bizi bekliyor ondan bahsedelim arkadaşlar. on büyük alamet nedir? Bu ateş alameti on büyük alametin içerisinde sayılıyor. Ama sıralama olarak hangisi ne zaman olacak tam olarak bilinmiyor dedik arkadaşlar. on ay önce saydığımız videoda dedik ki bakın bir şeye dikkat çekmek istiyoruz dedik. Bu ateş ilk alamet olarak geçiyor Buhari'de. Buhari'de Yemen tarafından Hadremevt mevkiinden çıkacak ateşin on büyük alametin birincisi olarak geçiyor. E biz de diyoruz ki bütün alametler Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı işaret ediyorsa, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış vakti çok yaklaşıyorsa, o zaman bu da ilk alametse Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan önce gerçekleşecekse biz yakın zamanda Etiyopya ile Yemen'in olduğu bölgelerde o bölgede bir yanardağın patlamasını bekliyoruz dedik arkadaşlar. on ay önce ve bugün dört beş gün önce o dağ patladı. Ki biz bunu çevremizde de paylaştık. Orada bir yanardağ patlayacak. Bu on büyük kıyamet alametinin birincisi olacak. Daha sonra onun külleri Arap Yarımadası'na doğru kıvılcımları savrulacak. Bu neyin işareti? Arap Yarımadası'nda da bir yangının, yani kargaşanın çıkacağının işareti. Birinci alamet sayılan sıralama olarak ilk ateş diyecek olursak o gerçekleşti. Aden'deki ateş çıktı. Bugün başladı. Onun arkasından Hazreti Mehdi'nin çıkışı ki bugün videomuzun konusu bu ateşle Hazreti Mehdi'nin arasındaki olaylar. Yani biz önümüzde neler bekliyor? Hazreti Mehdi'den önce biz onun iyice yaklaştığını, çıkışını yaklaştığını nasıl hissedebiliriz? Nasıl anlayabiliriz? Bundan bahsedeceğiz. İkinci alamet Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Üçüncü alamet e, yere batma olayları. Üç tane yere batma olayı olacak. Bu üç yere batma olayını tek bir alamet olarak sayalım. Üç etti arkadaşlar. Üçüncü alamet yere batma olayları. Dördüncü alamet Deccal'in ortaya çıkması. Yere batma olaylarından sonra, yani yere batma olayları Süfyan zamanında yaşanıyor biliyorsunuz. Süfyan'dan sonra Deccal'in ortaya çıkması dördüncü alamet. On büyük alametten bahsediyoruz.
Deccal'den sonra beşinci alamet Yecüc Mecüc'ün, e, İsa Aleyhisselam'ın nüzulü, gökten nüzulü. Beşinci alamet. Altıncı alamet Yecüc Mecüc'ün ortaya çıkması. Yedinci alamet duhan, duman. Dumanla ateşi karıştıranlar var. Duman ayrı alamet olarak, duhan ayrı alamet olarak sayılıyor ki Kur'an-ı Kerim'de Duhan suresi var biliyorsunuz. Yeryüzünü bir duman kaplayacak kıyamet alametlerinden. Bu da Yecüc Mecüc'ün hemen arkasından yedinci büyük alamet. kırk gün süreceği, yeryüzünü duman kaplayacağı, tam bu dumanın son zamanlarında da duman daha çekilmeden Dabbetül Arz'ın ortaya çıkacağı. Sekizinci alamet Dabbetül Arz. Dokuzuncu alamet güneşin batıdan doğması. Onuncu alamet de Yemen'den çıkacak bir kızıl rüzgar. Bir virüs de diyebilirsiniz, bir mikrop da diyebilirsiniz. Dünyanın her yerine yayılacak, bütün insanlar hasta olacak. Müslümanlar vefat edecek, Müslümanlar olmayanlar, Müslüman olmayanlar grip ve nezle olarak atlatacaklar o hastalığı. Hatta o kadar ölenlerin sayısı az olacak ki o dönemde Müslümanların sayısı çok az olacağına işaret bu. Ee, imansız olanlar, kendilerini Müslüman zanneden birçok camileri doldurup taşıranlar, gece teheccüd kılanlar ölmeyecekler. Ama farkında olmayacaklar ki ya bu sıradan bir hastalıktı ve insanlar öldü diyecekler. Buyruluyor hadis-i şerifte. Kendisinin imansız olduğunun farkında bile olmayacak. İşte son alamette Yemen'den çıkacak bu e, rüzgar olacak arkadaşlar. Yani Müslümanların kıyameti dediğimiz, genel bir dünyanın kıyameti değil de onun öncesinde Müslümanların bir kıyameti var. Bu Müslümanların kıyameti de onuncu büyük alamet olarak anlatılıyor. Sırasıyla başımıza gelecek, dünyanın başına gelecek olaylar bunlar, bu şekilde haber veriyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Mehdi kim diye bazı yeni izleyen kardeşlerimiz var. Bizim videolar çok dikkat çekiyor. Ee, hiç İslam'la alakası olmayan, İslam'ı yeterince bilmeyen, sadece kulaktan duyma olarak bilen insanlar geliyorlar, videolarımızı izliyorlar arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam dediğimiz kişi ahir zamanda, yani son zamanda, tam içinde bulunduğumuz zamanda dünyayı kaos kapladığı zaman, yani adaletsizlik ve e, huzursuzluk dünyayı kapladığı zaman, zulüm dünyayı kapladığı zaman Allah Teala bir kurtarıcı gönderecek. E, kurtaracak Allah Teala dünyayı, iyileri ortaya çıkaracak ama bunun için birisini vesile edecek. O vesile olacak, kurtarıcı olarak gelecek kişi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın soyundan gelecek ve bir anneden babadan doğacak, bizim gibi halkın içerisinde yaşayacak, kendisi de kurtarıcı olduğunu bilmeyecek. kırk yaşlarında kendisine şartlar, hayat şartları, yani Allah Teala'nın kaderi Müslümanların başına komutan olması için bir zemin hazırlayacak arkadaşlar. Ve kendisi de bir anda kendisini orduların başında komutan olarak bulacak. Ya bir anda gariban birisi, evinde oturan birisi, sıradan hayat yaşayan birisi kendisini Müslümanların kurduğu ordunun başında bulacak. Aynen bu benzerlik Davut Aleyhisselam'ın başına geldi. O kıssayı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız mutlaka araştırın. Aynen Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a da ona benzer bir olay oluyor. Yani o Davut Aleyhisselam zamanında Şemail Aleyhisselam vardı peygamber. O Calut Talut savaşı esnasında Davut Aleyhisselam'ı yoktu ordunun içerisinde. Babası getirmemişti. on tane abisini getirmiş. İşte Kimse yok dediler. Dedi ki on çocuğun değil. O Şimali Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam geldi, dedi ki şu adamın oğullarından birisini seç. O da bir boynuz var. İçerisinde yağ kaynarsa onun başına tut o on tane çocuğun üzerine. Eğer o boynuz kaynarsa yağ, o kişi işte Calut ile savaşacak kişidir dedi Cebrail Aleyhisselam. O da o boynuzu tuttu. Hiçbirinin başında kaynamadı. E Cebrail Aleyhisselam da yanlış vahiy getirmez. Adama dedi ki senin başka oğlun daha olması gerekiyor. Ya bir küçük oğlum daha var ama ona gerek görmedim. Ben iri yarı büyük oğullarımı getirdim harbe. Onu hayvanlarımızın başına çoban olarak bıraktık dediler. Gittiler dağda çobanlık yaparken, sapanla oynarken Davut Aleyhisselam'ı buldular. Genç bir yaştaydı, çocuk yaşlarda. E, ve onu alıp getirip orduların başına komutan ettiler. Calut'un karşısına geçirdiler. O da biliyorsun sapanla Calut'u öldürdü. İşte aynen buna benzerlik var. Davut Aleyhisselam'ın orduların başına geçtiği gibi sonra Kral Davut dediler. Allah Teala ona peygamberlik verdi ama Yahudiler hala ona kral derler. İşte onun gibi Hazreti Mehdi Aleyhisselam da bir anda Kabe'de altı alim onun sırlı ismini, yani gizlenmiş ismini bulacaklar. Anne ismini bulacaklar, baba ismini bulacaklar ve onu Müslümanlara tanıtacaklar, biat edecekler. Onun için hazırlık yapan Müslüman orduları onu tanıyacaklar ve buyur geç orduların başına diyecekler. O tekbir aldığı andan itibaren dünya adalet ve huzurla dolacağı anlatılıyor hadis-i şeriflerde arkadaşlar. İşte yeni izleyen kardeşlerimiz için de bu bilgiyi vermiş olalım. Bugünden itibaren ateş başladı. Peki Arapların içerisinde ateş çıkacak. O ateş Arapları saracak demek anlamı. Bugün ateş çıktı, külleri Arap Yarımadası'na doğru gitti. Aynı dönemde Arapların içerisinde kargaşalar, çatışmalar başlayacak anlamı çıkıyor. Yani bugünden itibaren Arap Yarımadası'nda kargaşalar ve çatışmalar başlayacak arkadaşlar. Bu ateş orada çıkacak ateşin bir alameti, işareti olarak anlatılıyor. En iyisini Allah Teala bilir diyerek yorumluyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Bir başka hadis-i şeriflerde yedinci kraldan bahsediliyor biliyorsunuz. E, takip eden kardeşlerimiz biliyor daha doğrusu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arapların başındaki yedinci kral öldüğü zaman veya onun elinden yönetim alındığı zaman, onun görevi bittiği andan itibaren Araplar karışacak buyuruyor. İşte Muhammed bin Selman'ın babası Selman bin Abdülaziz bugün seksen küsur yaşlarında, bu Trump'ın yanında görüşme yapan Muhammed bin Selman genç olan adamın babası var. Asıl kral o. O ölmediği için şu anda bu Muhammed bin Selman veliaht. Yani şu anda daha kral denilmiyor ona. Ama babası ölünce yerine kral olarak geçeceği anlaşılıyor. İşte o babası öldükten sonra Arapların içerisinde kargaşa çıkacak ve kabileler birbirleriyle çatışacaklar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O hadis-i şerifleri aldığımız zaman yedinci kral bugün seksen küsur yaşlarında, doksan yaşlarına geldi ve Alzheimer olduğu anlatılıyor. Vefat etmek üzere, sonu geldi. O vefat ettiği andan itibaren Araplar karışacaksa, bu ateş çıktıktan sonra Arapların içine de ateş düşecekse, Araplar yine karışacaksa, hadis-i şeriflerdeki arkadaşlar Uyuma bakın. Birbiriyle uyuma bakın. Tarihlerin yani nasıl tevakuf oluyor. İşte bütün hadis-i şerifleri birleştirdiğimiz zaman bugün Etiyopya'da patlayan yanardağın ne habercisi olduğu anlaşılıyor. Arap Yarımadası'nın, Arap kabilelerinin karışacağı, çatışacağının habercisi olduğu anlaşılıyor. Biz dönüp de önümüzde hep birlikte izleyip göreceğiz. Allah Teala nasip ederse iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarında Arap Yarımadası'nda çok büyük karışıklıklar görülecek. Bunu da hep birlikte takip edeceğiz. Bu olaylar yaşandıkça da Allah Teala nasip ederse sizlerle videolar yapıp burada paylaşacağız. Bu olaylar, bu ateş Arap Yarımadası'nı saracak. İşte böyle bir kargaşa olursa, bu ateş Arap Yarımadası'nı sararsa, yani bu kargaşa, sahabeler soruyor ki o gün biz ne yapalım? Müslümanlar ne yapsın buradaki? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki mahşer yerine doğru. Mahşer yeri neresi arkadaşlar? Öldükten sonra insanların dirileceği yere ikinci surda bedenleriyle birlikte dirileceği, toplanacağı yere mahşer yeri deniliyor. Burası Kudüs. Merkezi Beytül Makdis, Mescid-i Aksa'nın olduğu yer merkez. Şam bölgesinde bütün insanlık, gelmiş geçmiş bütün insanlığın bedenleri dirildikten sonra orada mahşer alanında toplanacaklar. İşte o mahşer alanına doğru gidin. Bu Araplar karıştığı zaman siz Şam'a doğru, mahşer alanına doğru. Şam deyince Suriye'nin başkenti bugünkü Şam'dan bahsedilmiyor sadece. Bütün o coğrafyadan bahsediliyor. Kudüs'ün olduğu, Filistin'in olduğu bölgelerden bahsediliyor. Oraya doğru gidin buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Orada yaşayan Müslüman kardeşlerimiz varsa, böyle bir kargaşa olursa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü buradan onlara da duyurmuş olalım. Böyle bir karışıklık gördüğünüzde, Araplar, kabileler karışırsa, ki durumu onu gösteriyor, karışacaklar. O zaman siz Filistin'e doğru ilerleyin, Filistin'e doğru yerleşin. Malum ülke birçok e, Siyonizm ve tapınakçılar, Hristiyan alemi orayı boşaltmak isterken, Filistinli Müslümanlardan kurtulmak isterken Allah Teala Arap Yarımadası'ndaki Müslümanları da Filistin'e gönderiyor arkadaşlar. Yani planları hep karışıyor. Allah Teala onların planlarını sürekli bozacağı anlaşılıyor buradan. E, bu Hristiyan alemi de demişken, Kudüs'le bağlantı demişken şöyle bir parantez açalım videonun içerisinde. Papa'nın gelişi hakkında video yapmıştık. Abi geldi şunu şunu söyledi dediniz. Bize birçok sorular geldi. Bir logoyla geldi. Bir logo yapmışlar. Köprü. Köprünün bir tarafında e, lale resmi var. Bir tarafında haç resmi var. Üst tarafta üç gözlü bir güneş var. Üç göz zaten deyince tahmin ediyorsunuz. Hristiyanlık inancındaki baba oğul kutsal ruh diyorlar. Alt tarafta mavi su dalgaları var. Bunun anlamı nedir? Bu logo hakkında birçok yorum, yorum yapan insanlar oldu. Televizyonlarda görüyorsunuz. Bize de soruyorsunuz. Bu logoyu açıktan biz açıklamak istemiyoruz arkadaşlar. Açık bir şekilde. Yine arşiv videosu olarak üyelik bölümünde çok kısa bir şekilde üç beş dakikada açıklanır herhalde. İnşallah orada bu logodaki bizim anladığımız işaretler, çok adamlar gizemli bir logo yapmamışlar. Aslında her şey çok açık ve net.
Özellikle de e, o su dalgaları ve haç resmi. Bu konu hakkında yorum yapmamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların zihniyetini aslında burada kısaca şunu söyleyeyim. E, bin dört yüz yıl önceden yine bir hadis-i şeriflerinde bildirdi. Siz onlarla anlaşma yapacaksınız ama ortak bir düşmana karşı galip geldikten sonra onlar haçı yukarı kaldıracaklar. Adamların bilinçaltındaki bu düşünce yapısı bu, inanç yapıları bu. Varsa yoksa biziz diyecekler. Biz hallettik diyecekler. Biz yaptık diyecekler ve haç galip geldi diyecekler. Müslümanlardan birisi de diyecek ki hayır, birlikte savaştık. Nereden haç galip geldi? Neden haçı yukarı kaldırdın deyip o adamı yok edeceği anlatılıyor hadis-i şerifte. Ve bunun üzerinde Amik Ovası'nda bir toplanma, orada bir harp bekleniyor. İşte yine harp demişken, Amik Ovası olayı demişken Hazreti Mehdi ve ateş bugünkü Etiyopya'da e, Hadremevt mevkiinde görülen yanardağın arasındaki olaylar neler? Bir, Arap Yarımadası karışacak arkadaşlar. Arapların kabileleri karışacak. İkincisi, Armagedon denilen olay gerçekleşecek. Megiddo Dağı'nın etrafında malum ülkenin yok oluşu izlenecek. Malum ülke, Siyonizm dünyada yok edilecek. Müslümanlar, Türkler ve Hristiyanlar birliğiyle birlikte malum e, güçler yok edilecek. Ki bunu üç yıl önceden anlatıyorduk. Biz daha bu konular hiç ortaya çıkmamıştı. İşte üç yıl sonra Papa geldi. Bakın konuşmaları, Türkiye ile birlik içerisindeyiz. Anlaşmalar yapıyoruz. Müslüman ülkelere gidiyor, Lübnan'a gidiyor. Yani böyle bir dünyada birliktelik oluşturuluyor. Çünkü malum ülke zulmünü çok artırdı. E, insanlık da buna tahammül edemiyor. Tabii bunu fırsat bilen bazı gizli güçler de e, onları yok etmek için harekete geçti. Tabii bu da hem Türk ülkelerinin hem de Müslüman ülkelerin kendi menfaatince işine geliyor demek ki. E, bu şekilde bazı anlaşmalar yapılarak o zulüm durdurulmak istenecek arkadaşlar. Ve Allah Teala'nın izniyle de duracağı haber veriliyor. Onların yok olacağı haber veriliyor. Bu harp bekleniyor. Arapların karışması, Armagedon, onun arkasından Amik Ovası'ndaki harp ve tam o esnada Hazreti Mehdi'nin çıkışı. İşte bu üç olay ateşle Hazreti Mehdi'nin arasındaki büyük olaylardan üçü. Arap Yarımadası'nın karışması, Armagedon'un olması ve Amik Ovası Harbi'nin olması. Armagedon'la Amik Ovası'nda yaşanacak olay aynı değil. Birçok insan bunu karıştırıyor. Farklı. Özellikle de en son Hazreti İsa Aleyhisselam gökyüzünden nüzul ettikten sonra Kudüs'te Deccal ve yetmiş bin Yahudi ile taylasan girmiş, giyinmiş yetmiş bin Yahudi ile yapacakları harp bunlardan da bambaşka farklı. Son harp zaten o. Ondan sonra Altın Çağ'ın başlangıcı var arkadaşlar. Bunların hepsi birbirine karıştırılıyor. Buraya dikkat çekelim. Bu üç harbi birbiriyle karıştırmayın. Armagedon, Megiddo Dağı'nın etrafında bugün İsrail'in Filistin'de olduğu bölgelerde olacak. Ve ilk bu bekleniyor. Şu an dünya, üçüncü Dünya Harbi denilen harp o. Oraya doğru gidiyor ve bu yaşanacak.
Buna Papa'nın açıklaması oldu Türkiye'de. Boyun eğmeyeceğiz. Bu olayın yaşanmasına izin vermeyeceğiz diyor ama biz de videolarımızda sürekli ne diyoruz? Tıpış tıpış gelip Megiddo Dağı'nın etrafında toplanacaksınız ve bu olay yaşanacak diyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü Allah Teala'nın kaderi ve planı tecelli edecek. Bunu kimse engelleyemez. Onlar engelleyeceğiz diye zannediyorlar ama engelleyemeyecekler, gelecekler. Neden engellemek istiyorlar? Zayiat almadan bu işi çözmek istiyorlar. Halletmek istiyorlar ama halledemezler. Neden? Çünkü iki taraf da çok güçlü, birbirinden çekiniyor. İki tarafın birbiriyle çakışması birbirlerini bitirmesi demek anlamına geliyor. Bu da iyilere zemin hazırlayacak. İşte Putin'in son açıklaması, sonuna kadar gerekirse bu işi götüreceğiz diyor. Sonuna kadar. Yani ya var olacağız ya yok olacağız diyor. Kafa yapıları bu. İş bu noktaya geldikten sonra Megiddo Dağı'nın etrafında toplanacaklar. Ve onun arkasından dediğim gibi bu Megiddo Dağı'nın etrafında Müslümanlar ve Rumlar, Hristiyan alemi birlikte zafer kazanınca daha sonra kendi aralarında anlaşmazlık çıkacak. O Konstantini olaylar var. Konu çok uzar gider arkadaşlar. O detaylara girmiyoruz. Üç tane büyük beklediğimiz olaylar bunlar. Hani bize çok soru sordunuz son videomuzdan sonra. Bunu açıklamak istedik ve ahir zaman olaylarının Müslüman kardeşlerimiz tarafından daha net anlaşılması için bu videoyu yaptık arkadaşlar. Bu videoda anlattığımız on büyük alamet ve bugün yaşanacak alametler ve önümüzde bizi bekleyecek alametler tamamen ehli sünnet kaynaklardan alınarak size anlatılıyor ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri arkadaşlar. Bunlar haktır ve gerçekleşecek Allah Teala'nın izniyle. İnşallah e, Deccal konuları bu konularda ayrı ayrı detaylı videolar yaparak bütün hepsi zamanında Müslümanların başına neler gelecek, Yecüc Mecüc zamanı, İsa Aleyhisselam'ın gökten nüzulü ayrı ayrı videolar yaparak sırasıyla size bu on büyük alameti anlatmaya çalışacağız. Çünkü çok soru geliyor bu konular hakkında. Müslüman kardeşlerimiz bizi önümüzde neler bekliyor bilsinler ve buna göre tedbirlerini, maddi manevi tedbirlerini alsınlar. İnşallah başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.